Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekeceğiz. Şuradan hop hop
Boğuyu almaya çalışacağız.
boy boy sıra sıra oynayacağız.
Evet.
Göstermeden adamlar seçeceğiz. <laughs> Etkinlikler seçeceğiz. Oradan öyle.
Dur ben bir şey bakabilir miyim?
Bak.
Ver. Ee, şimdi böyle ilginç bir şey varmış. Crow'un arkasında. Ha, uçtu geri. Ha, şunu aklında tut. Albayrak'a bakayım. Ha, tamam. Dur. Hmm, taranıyor, taranıyor. Yeni bir karakter geldi. Albayrak. Ee, yani o çok güçlü. Deneyelim istiyorsanız. Deneyelim. Hmm, ya da deneyeyim. Deneyeyim. Hmm.
Albayrak, albayrak vardı da sen bilmiyordursun.
Ne albayrak ya? Yo, ben, ben önceden görüyordum.
Bu var var.
Böyle bakın. Böyle bir tane de kutu atıyorsunuz.
Oraya şimşek.
O patlıyor. Evet. Sonra şey geliyor.
Cam.
Evet, can geliyor. Can mı geliyor?
Hı hı, sekiyor bir de mermileri.
Böyle bayağı şey veriyor. Hasar veriyor.
O kalkan senin canın oluyor. Bak seni koruyor. Bak aldım.
Bakın alamıyorum. Alamıyorum.
Aldın aldın.
Aldım.
Onun üstüne gel. Oraya atma. Ha, oraların ortasına at.
Bir de evet, buralar daha güzel. Ve sizi
Hmm, kurdum.
koruma ağzınıza.
Zaten kullanamazsın.
Bak önce biraz biz neyse. Ee, evet bitti. Şunu da atalım da. Yapayım. Ya çok içine çıkayım. Evet. Önce kim ee, yaptı?
Ben, ben.
Tamam. Sen.
Gösterme.
Evet. Sende kostüm var mı? Hı. Hmm. Neylerin kostümü? Hmm.
Sign here.
Barley. Biliyor mu?
Musical mayhem.
Hmm. Gelme lan.
Who wants some T N T? Bulldozer!
Sende hiçbir bir kostüm yok lan. Bende her şeyim var.
Make like a tree and leap.
Hmm.
Lütfen çok verdim.
Defol.
Hadi daha durmadım ya. Ya Allah.
Ama geliyorsun sen. Hile yapıyorsun. Değil mi arkadaşlar?
Tamam be tamam.
This one's on the house. Ready for another?
Al. Evet.
Arkadaşlar görüntüyü açacağım da bu açtırmıyor bu.
Seçtik. Ya gel şuraya geçelim ya. Burada güneş var.
Aha lan nereye açtın? Hem de bununla.
Hadi gel. Gel.
Lan salak mısın sen?
Gel.
Da dur dur. Sen iyi misin Muhammed? Bütün adamlar buraya geldi ya. Lan adam kazandı. <laughs>
Bak işte bu çok güzel. Ben bunu hep oynuyorum. Bak. Bak ben gibi. Ee, anne bak. Hı hı. Ee, evet. Al seç. Bir tane seç. Gel.
Aa.
Çok çekiyoruz. İyi ver. Hello hello hello. Ya. Oo. Zeki'yi mi seçtin? Geri zekalı. Hmm, nasıl?
Adam seni sürüklüyor götürüyor.
Ay bu çok çıldırdı. Git defol.
Hoppa umma umma.
Ya! Ya git. Ya.
Ya Allah'ım.
Gel. Gel küçük küçük küçük. Gel. Gel.
Arkadaşlar birazdan da sizinle challenge yapacağız.
Evet, challenge. Ananzak. Amber, Amber, Amber. Amber,
Çok iyi yerde kaldık.
Spike, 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 Spike. Oyunda.
Lan sen bunu seçmişmişsin. beş dakika olmuş be. Zaman da geçiyor ya. Lan dur.
Tamam.
Oğlum koskoca İstanbul'dayız. Bu da dekorasyon olarak duruyor işte.
<laughs> Bir televizyon işte.
Dekorasyon.
Ha, ya mal ya.
Oğlum üstüne tıkla o kırmızının şeyin. Sadece üstüne tıkla.
Ne bileyim ya, öyle ben ben öyle çok güzel yap oynayamıyorum.
Öyle otomatik nişan alıyor, daha güzel oluyor.
Ben böyle güzel oynayamıyorum.
Hayır öyle nişan alana kadar o seni öldürüyor. Üstüne tıkla o daha iyi oluyor. Bir de ne istersen.
Oğlum nişan alma, nişan alma. Arkadaşlar nişan alma. Sırf onun da nişanı var.
Ya.
Senin gibisi var mı fazla değil.
Ne bileyim ben bu koltuğu
Nişan almadan alsaydın, üstüne tıklasaydın belki daha iyi olacaktı. Arkadaşlar yenildi ya. İnat ya, inat, inat, inat.
ya salak ya ben hayatımda ilk defa oynuyorum. Şaka lan. Bende Colette Molet var. Para var.
Arkadaşlar bende olmayan şeyler var. Bende çıkmıyor onlar.
Ama e mal çünkü çok oynamıyor.
Oğlum ben her gün oynuyorum.
Oha! Oha! Oğlum ya güzel bir şey seç. Bak kutu açacağız.
Oğlum kutu açılmıyor. En büyük mega kutu var.
Salak.
Aha özelliğini kullandı. Panda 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 panda.
Ne pandayız lan bu. Lan git al git al. Jack git al ya salak. Gel lan buraya.
Oğlum onun ayaklarını kapatıyorsun. Görmeyecekler arkadaşlar. Üstüne tıkla bir de. Görüyor musun nasıl açılıyor? Uf ne koydun ama.
Ben o el ya yetmiş. Ya sen bizim kalemize mi saklandın ya? Sen öleceksin, öleceksin. Ben niye mi söylüyorsun?
Yine de lan onun mermilerine gelme.
Hı, o donduruyor ya beni.
Oğlum lan şunu hızlandırsa ya. Ha alın alın alın.
Ya öyle bir şey yok ya, öyle hızlandırılmıyor.
Hızlandırıyor.
Defol ya, defol ya. Arkadaşlar ölürsünüz. Ya salak ya sen niye gidiyorsun ya? Mal bunlar, mal mal.
Gitti kupalar. Gitti.
Ufolar gitti gitti gitti.
Oğlum kupaları ben ne zorla kazandım.
Bak iyi bir şey seç bak. Sonra da böyle ananısını anasını anasını diye ağlıyorsun. Bitti işte.
Eksi üç kupa gitti.
Ya.
Allah Allah döveceğim ya. Allah'ım ben de
Salak.
Hay bacağım kırık hastaneye gidelim.
Onurma lan eşek. Al. Al. Oraya geçme ya. Arkadaşlar bu o Surge. Ben Surge çok seviyorum.
Search hangisi?
Ele ele ele.
Ha bunu mu seçtin?
Ee,
Hı, yeter yeter.
bak ee, Surge.
Oğlum search'e bak la sen.
Hayır lan bu Surge değil. Geri zekalı.
Ben biliyorum.
Arkadaşlar ah bak bu Surge. Ben bunu çok seviyorum.
Ya ha bunun neresini seviyorsun sen ya?
O çok güzel oynuyor. Değil mi arkadaşlar? O çok güzel oynuyor. Bir de şöyle
En güzeli Edgar.
Ha, Edgar. Daha söylemesini bile bilmiyor değil mi arkadaşlar?
Evet Edgar.
Eşek eşek.
Oğlum ben daha oynayalı beş gün oldu la.
Salaksın Dombele. Dombale. Dombele.
La bağırma la, arkadaşlarım kulağı şey olacak.
Neyse.
Ya bağırma kulağımın dibinde.
Ya Sprout buraya mouse bir şey yapmış ya.
Oğlum sen kendini çok kaptırdın.
Oo, Surge kendini bir şey zannetmiyor.
Ulan seni. Ay ya.
Ay babacığım.
Öldüm arkadaşlar bir yere ama maç bitti.
Neyse. Neyse hadi. Tamam. Yenemedim. Mal.
Doğru düzgün bir yer açsaydı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Ay ya.